Evet, Kültür Yolu Festivali ile ilgili bilgi veren AK Parti İl Başkanı Gürhan Albayrak bu festivalin kentin tanıtımı ve turizmi açısından çok değerli bir festival olduğunu söyledi. Şimdi bültenimize turizmle ilgili gelişmelerle devam edelim. Efendim, Eskişehir turizmde artık daha etkili, daha etkin bir şekilde temsil edilecek. Türkiye Seyahat Acenteleri Yönetim Birliği üyeliğine, Yönetim Kurulu üyeliğine seçilen Özgür Ersoy bundan sonra sadece Eskişehir, Bilecik, Kütahya'dan değil, Türkiye'deki tüm seyahat acentelerinden sorumlu olacak. Ersoy'a verilen bu görev Eskişehir açısından da faydalı olacak tabii. Eskişehir'in turizm alanında daha etkin bir şekilde temsil edilmesini sağlayacak. Öncelikle Ersoy'a görevinde başarılar dileyelim ve şimdi kendisinden, malum yılbaşı yaklaşıyor. Hem şöyle yılbaşı turları, hem kent turizmi hem de yıl da bitiyor. Genel olarak turizm açısından 2025 yılının bir değerlendirmesini alalım.
Türkiye Seyahat Acentaları Birliği, Türkiye'nin turizmde temsilci birliğimiz.
Türkiye Seyahat Acenteleri Birliği'nin 26.
Burada bölge başkanlığı yapmıştım.
Olağan Genel Kurulu İstanbul'da yapıldı. Mevcut Başkan Firuz Bağlıkaya yeniden başkan seçilirken Özgür Ersoy da yönetim kurulu üyeliğine seçildi.
2022'de Türk Partisi'nin bir 3 yıl daha bölge başkanlığı yaptım. 26. Olağan genel kurulumuz öncesi bölge başkanlığı seçimleri oldu.
TÜRSAB Yönetim Kurulu üyesi Ersoy, sadece Eskişehir, Bilecik ve Kütahya'dan değil, Türkiye genelindeki tüm seyahat acentalarından sorumlu olacağını belirtti.
Ben aday olmadım. Yine yönetimimizden bir arkadaşımızı aday gösterdim. Ben de bizler de yönetim kuruluna seçildik. Artık sadece Eskişehir, Bilecik ve Kütahya'dan oluşan bölgeden sorumluyken şu an tüm Türkiye'deki seyahat acentalarımıza hizmet vermek için, üyelerimizin dertlerini dinlemek için ve sektörümüzü daha ileriye taşımak için yönetim kurulu üyesi olarak bundan sonra görev alacağım. Bu hem bizler için hem bölgemiz için oldukça iyi oldu. Bu tabii ki Eskişehir turizminin biraz daha ön plana çıkartılması, Kütahya'nın, Bilecik'in ön plana çıkartılması için de bize bir fırsat doğurdu. Dolayısıyla şehrimizin de bir kazanımı oldu diye düşünüyorum.
Turizm sektörüne ilişkin de değerlendirmelerde bulunan Ersoy, yılbaşı tatiliyle ilgili bilgiler verdi. Yurt dışı tatillerinin avantajlı olduğunu söyledi.
Yaz tatilleri insanların biraz daha zorunlu çıktıkları tatiller oluyor ama yılbaşı gibi, sömestr gibi, bayram gibi dönemler biraz daha ekstra bir tatil oluyor. Dolayısıyla yaz yoğunlukları gibi olmuyor. Fakat tabii insanlar yılbaşını artık dışarıda geçirmeye alıştılar. Yurt içinde özellikle biliyorsunuz şehirlerimizde de yeme içme maliyetleri çok arttığı için yurt dışı çok avantajlı bir dönem oldu. Dolayısıyla genelde vizesiz bölgeler dediğimiz, işte yakın bölgelerde Gürcistan, Batum, Tiflis gibi, onun dışında Mısır gibi, Dubai gibi değişik destinasyonlara bir hareketlenme var. Ama tabii ki bu yoğunluk asıl Aralık ayının hemen hemen 10'undan 15'inden sonra biraz daha başlar. Yine Kıbrıs'ta bir yoğunluk olur. Antalya bölgesinde yine programlı sanatçıların olduğu yerlerde bir yoğunluk olabilir.
2025 turizm hareketliliğini değerlendiren Ersoy, mevcut ekonomiden dolayı aslında kötü bir yıl beklediklerini ancak çok fazla etkilenmediklerini söyledi.
Aslında daha kötü bekliyorduk mevcut ekonomik yapıdan dolayı ama açıkçası çok fazla etkilendiğimizi söyleyemeyiz. Sadece insanların tercihleri değişti. Atıyorum çok iyi bir Akdeniz bölgesinde otele gidiyorsa bu sene fiyatları çok arttığı için Mısır'a kaydı, Dubai'ye kaydı, alternatif rotalara kaydı. Dolayısıyla yine bir hareketlilik oldu. Ya da işte geceleme sayıları azaldı. Belki 7 gece kalıyorsa 6 geceye, 5 geceye çekti. Ama sonuçta insanlar hem seyahat etmeye devam ettiler hem de tatillerini geçirdiler. Sadece biraz daha belki standartlarını, maliyetlerini düşürmeye gayret ettiler.
Eskişehir'deki turizmi de değerlendiren Ersoy, Eskişehir'in kültür turizminde önemli bir noktaya geldiğini belirtti.
Eskişehir özellikle turizmden, kültür turizminden güzel paylar alıyor. Şehrimizin de tabii ki çok dinamik bir yapısı var baktığınızda. 2009 yılında turizmin başladığını varsayarsak bu bölgede sürekli üzerine koyarak işte müze sayımız artıyor, değişik lokasyonlar açılıyor. Dolayısıyla yaşayan ve hareketli bir şehir. Yani 2009 yapısı değil şu anda. Dolayısıyla gelenin bir daha gelmesine de olanak sağlıyor bu tarz etkenler. Tabii bunun dışında Eskişehir Ticaret Odası'nın yapmış olduğu fuar merkezi, özellikle fuar sayılarının artmasıyla beraber buradaki talebi arttırdı. Otellere çok ciddi katkılar sağladı. Bunu da bu şekilde değerlendirebiliriz.